Ramazan Darülaceze'de buruk kutlanıyor. Birlikte iftar sofrasına oturmak için çocuklarını, yakınlarını bekleyenler çoğu zaman hüsranla odasına çekiliyor. Aslı Ulutaş şu anda Darülaceze'de. Aslı, kolay gelsin diyelim. Sözü sana bırakalım, neler aktaracaksın bize?
Gökhan Gökçe, Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Darülaceze'de de farklı bir heyecan yaşandığını söyleyebiliriz. Burada Darülaceze sakinleri her gün ilköğretim öğrencilerinden kimsesiz çocuklara ve hayırseverlere kadar pek çok misafire ağırlıyor. E, kimisi torunlarıyla buluşuyor, kimisi ise e, kimsesiz çocukları torunu yerine koyarak bağrına basıyor. Burada gerçekten görülmeye ve özellikle paylaşmaya değer manzaralar var diyelim. Biz de şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kayışdağ Darülaceze'deyiz ve yanımızda sakinlerimiz var. Onlar, onlarla Ramazan'a dair sohbetler yapacağız. Öncelikle Naciye Hanım'a hoş geldiniz diyelim yanım, yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Geliyor ziyaretinize çoğunlukla. Nasıl geçiyor onlar geldiğinde burada günler, vakitler?
Ah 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 onlar ana kuzuları ya. Onlar çok güzeldi. İnanır mısınız bayram şeyden önce geldiler. Ramazan'dan önce geldiler bayağı. Ay böyle bir resimler yapmışlar, getirmişler, vermiş. O kadar güzel, tatlı. Hepsi birbirinden güzel.
Onlardan bahsedelim mi biraz?
Vallahi ziyaretçi de geliyor, yakın da geliyor. Hepsi iyiler. Hepsinden memnunuz.
Var mı torununuz, çocuklarınız?
Yok, başka bir sorum yok.
Torununuz var mı örneğin? Torunlarınız sizi ziyaret ediyor.
Yok, kimsem yok.
Kimseniz yok.
Var yok.
Var yok. Gelmiyorlar mı?
Ee, bırak onu. O, o defteri kapatalım.
Her şeye rağmen Ramazan burada güzel geçiyor diyorsunuz.
Evet, Ramazanımız, hemşirelerimizi, hasta bakıcılarımızı bize çok güzel muamele ediyorlar.
Burası da sizin bir aileniz olmuş.
Evet, hepsimiz böyle bir aile, bir çatının, yani daha Türkçesi akraba gibi.
Hediye getirmeyin diyoruz da kendiniz gelin yeter.
Evet.
Kendileri gelsin yeter. Size de aynı daveti verebilirim yani. Bir şey getirmeyin, kendiniz gelin yeter.
Mutlaka, mutlaka. Peki
Ama ben size bir sakız verebilirim burada.
öyle mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Çok sağ olun.
Güzel.
Bunu artık iftardan sonra. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hemen yan tarafa geçelim. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkürler. Sizin Ramazanınız nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Burada neler yapıyorsunuz?
İyi geçiyor, çok şükür bize bakanlar, bize şey yapanlar çok iyiler.
Var mı yakınlarınız ziyaret eden?
Var, yeğenlerim var, Allah'a şükür gelip gidiyorlar ama beş dakika geliyorlar, onlar bizim başımızdalar, bakıyorlar bize efendim.
Daha çok burada onlarla vakit geçiriyorsunuz, buradaki çalışanlar.
Büyüklerimiz sakatları düş, arasınlar yani. Biz sakatlık deyin, aramıyorlar bizi. Neden? Ben onu söylüyorum. Bizim, biz de insanız. Biz de bir yere gitmek istiyoruz.
Niye bizi götürmüyorlar? Çünkü sakatlık diye onun için götürmüyorlar.
Peki. Biz de çok teşekkür ederiz. Ee, Gökhan Gökçe, dediğimiz gibi burada Ramazan farklı yaşanıyor. Ramazan coşkusu var. Ramazan heyecanı var aslında ama Buruk'ta yaşanıyor tabii. Kimsenin evindeki gibi olamaz. Ancak izleyicilerimize şunu söylemek istiyoruz. Buraya geldiğinizde gün içinde sorun ettiğiniz birçok şeyin aslında ne kadar değersiz ve ne kadar e, anlamsız olduğunu anlıyorsunuz. Buraya e, ziyaret eden e, herkesi, ziyaret etmek isteyen herkesi Darülaceze sakinleri bekliyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Aslı Ulutaş'a çok teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Darülaceze'de Ramazan nasıl kutlanıyor? Darülaceze sakinleri neler yapıyor? İşte kendileriyle konuştu.